Hiç düşündünüz mü? Devletler ve şirketler büyük yatırımlarını nasıl finanse ediyor? İşte burada devreye giren ürünlerden biri de Eurobond. Eurobond'u basitçe şöyle düşünebilirsiniz. Bir ülke ya da şirket yurt dışındaki yatırımcılardan borç almak istediğinde kendi para birimiyle değil, dolar, euro gibi güçlü para birimleriyle borçlanır. Bunun karşılığında da yatırımcıya belirli aralıklarla faiz öder ve vadesi dolduğunda ana parayı geri verir. Örneğin Türkiye hazinesi dolar cinsinden bir Eurobond ihraç ettiğinde aslında yatırımcılara şu mesajı verir: Bize paranızı verin, biz de size her yıl düzenli faiz ödeyelim ve vade sonunda paranızı geri verelim. Peki yatırımcı için cazibesi nedir? En büyük avantajı döviz cinsinden düzenli bir getiri sağlamasıdır. Özellikle de belirsiz dönemlerde yatırımcılar için güvenli liman olarak görülebilir. Ancak unutulmamalıdır ki Eurobond'un riski de vardır. Çünkü yatırımcının kazancı ihraç eden ülkenin ya da şirketin borcunu ödeme gücüne bağlıdır. Yani bir anlamda Eurobond aynı zamanda uluslararası bir güven testidir. Kısacası Eurobond sadece bir finansal ürün değil, yatırımcı ile borçlanan taraf arasında kurulan, güvene dayalı uzun vadeli bir köprüdür. Kısa bir söylemle Eurobond ürünü hakkında fikrimiz oluştu. Sorularınızı ve ele almamızı istediğimiz konuları bizimle paylaşarak daha verimli olmak istiyoruz.